Merhaba dostlar, merhaba borsa emektarları. Bugünkü hissemiz Pegasus. Pegasus almak isteyenler veya almayı düşünenler veya Pegasus elinde olanlar için gelecek bu video. Öncelikle Pegasus hissesinin mevcut temel verilerini paylaşmak istiyorum. Şu anda hissemiz 727.50 kuruşta fiyatı. FK'sı 7.21, PDD'si 2.77, sermayesi 102.300 milyon. %42.47'si piyasada, bunun 44 milyon civarı yapıyor dolaşımdaki lot miktarı. HBK'sı 101, 100 günlük ortalaması 732 lira. Bugün 100 günlük ortalamanın altında kapattı. 200 günlük ortalaması da 607 lira. Bu ortalamalar hissenin fiyatına göre değişiyor, günlük değişiyor. Şimdi hissenin size temel verilerini paylaşmak istiyorum. Şu anda gördüğünüz, ekranda gördüğünüz aylık görüntüsü. Hissemiz nereden gelmiş? İlk önce ona bakacağız. 67 liradan gelmiş. 557 liraya görmüş. Oradan bir düzeltme yemiş. Şu anda tepesinden önce 403, tepesi de 979. 403, 979, 1000 desek 1400, 700 lira. Yani 690 lira bu hissenin teknik olarak düzeltme seviyesi. 690 liraya kadar düşüşler normaldir. Teknik düzeltmenin içindedir. Alım yeridir aynı zamanda. 690 liraya kadar, 690 altında gördüğü zaman bu hissede orta uzun vade için toplayabilirsiniz. Neden derseniz bu hissenin şu anda bu hisse flama görüntüsü var. Eğer bu flama çalışırsa bu hissenin hedef fiyatı 1300-1400 lira civarı. Yani hemen hemen %100 potansiyel iskontosu var şu anda. Size hemen Pegasus'un bir de dolar bazlı grafiğini göstermek istiyorum. Burada da önemli bir şey var. Evet, gördüğünüz gibi dolar bazlı şöyle bir çanak yapısı var. Bu çanak yapısı 3.41 dolarla 22 dolar arası. Yani 22 dolara kadar burada da düşüş normal. 22 dolarda onay için gelebilir. 22 dolara geldikten sonra 22 üstüne 17 dolar da ekleyin. 39 dolar hedefi olacak. Yani o günkü dolar kuru hedefiyle, dolar kuruyla 39'u çarptığınız zaman potansiyel uzun vade hedefi çıkıyor. Elinde olanlar için buralarda artık yavaş yavaş toplama yeri. 696'da da her yerden alabilirsiniz. Orta uzun vade için %100 potansiyel barındırıyor. Elinde olanlar için de biraz daha sabır diliyorum. Yakın zamanda hareket etme olasılığı çok yüksek. Çünkü 100 günlük ortalamanın da altına geldi. Burada geriye bir 200 günlük ortalama kaldı. Oraya kadar gelip gelmeyeceğini Muamma, gelmeden de yukarı gidebilir. Gelirse de 200 günlük ortalama yukarı çıktıkça, yani gün geçtikçe 200 günlük ortalama yukarı çıkacak. Bence buralardan bu hisse denenebilir, toplanabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız mutlu olurum. Abone olup bildirimlerinizi açarsanız her gün mümkün olduğunca bir hisse paylaşmaya çalışacağız.